Arkadaşlar merhabalar, herkese iyi günler. Gelin Bitcoin'i bugün hızlı bir şekilde bir analiz edelim. Bitcoin'de neler oluyor, neler bitiyor. Gördüğünüz gibi Bitcoin stabil bir şekilde hareket ediyor. 84.600 dolar civarında. Ne yukarı ne aşağı. Bitcoin'in stabil kalmasında altcoin'lerde, bazı altcoin'lerde hızlı bir toparlanma var. T'de %50'ye varan yükseliş, Wings'te %32'ye varan yükseliş ve birçok altcoin'lerde %10, %20 gibi bir yükselişler olabiliyor. Bitcoin'i hızlı bir şekilde analiz ettiğimizde şu şekilde hemen bakalım. Bitcoin'imiz ilk destek seviyesi 81.000 dolar civarında. İlk ciddi bir destek seviyemiz 81.000 dolar civarında. Şu şekilde 83.500 dolar civarında da bir desteğimiz var. Küçük bir desteğimiz diyelim. Bitcoin'imizde ilk ciddi direncimiz de 87.900 dolar civarında. Ne 87.900'e gidiyor ne 84.000, 83.500, 84.000 dolara geliyor. Oralarda takılıyor. Bitcoin'imizde ana desteğimiz şu anda 76.000 dolar civarında. İlk ciddi direncimiz de şu anda gördüğünüz gibi 93.000 dolar civarında takılıyor. Ethereum'a bakalım hızlı bir şekilde de. Ethereum'da da gördüğünüz gibi şu anda 1600 dolar civarında Ethereum takılıyor. Ethereum'da da ilk desteğimiz 1400 dolar civarında. İlk direncimiz de 1740 dolar civarında. Ethereum'da aynı şekilde Bitcoin hareket etmesiyle birlikte, stabil hareket etmesiyle birlikte Ethereum'da sakin bir şekilde hareket ediyor. Ama bütün altcoin'lerin gözleri Ethereum'da olduğu için Ethereum'un hareket etmediği zaman hiçbir major coin'lerde hareket etmiyor. Likidasyon haritasına geldiğimizde arkadaşlar BTC'de ciddi bir likidasyon var şu anda. Hemen şu şekilde bakalım. Model 2 olarak bakıyorum. Model 2 daha ayrıntılı verebiliyor bana direktmen ana ısı bölümlerini gösteriyor. <clears throat> Model 1'e geçelim. Model 2. Şimdi kafamız karışmasın. Bitcoin'de 84.000 dolar civarında yaklaşık 26 milyon dolarlık bir likidasyon var. Yukarıda 86.000, 85.700 dolar civarında da yaklaşık 30 milyon dolarlık bir likidasyon var. Bitcoin şu anda ne yapacağını bilmiyor. Aşağı mı gideyim, yukarı mı gideyim, hiç ne yapacağını gerçekten bilmiyorum. Ama ya aşağı ya yukarı ciddi bir kırılım yapacaktır. Şu anda model 3 olarak incelediğimizde de zaten ciddi likidasyonu şurada görebiliyoruz. Yaklaşık Bitcoin'de 86.000, bu tüm borsalardaki ısı haritasını şu anda inceleyebiliyoruz. Tüm borsalardaki ısı haritasını incelediğimizde yaklaşık şöyle bakalım 790 milyon dolarlık bir Likide var. 85.800 dolar civarında. Aşağıda da yaklaşık 675 milyon dolarlık bir likide var. 84.300 dolar civarında. Diğer bir likide de 83.600 dolarda. Yaklaşık şu anda Bitcoin buradan 83.000 dolara bir sarkarsa yaklaşık 1,5 milyar dolarlık bir sadece Bitcoin'de bir para edecektir. Altcoin'leri düşünmek bile istemiyorum. O yüzden hala Bitcoin ya da altcoin'leri almak için acele etmeyin. Şu şekilde ısı haritamıza baktığımızda son bir saatte ciddi bir likidasyonlar var. Birçok altcoin'lerde OL'de 326 bin dolarlık, Bank'ta 265 bin dolarlık, Ethereum'de 263 bin dolarlık bir likidite var. 24 saate gelelim hızlı bir şekilde. 24 saate geldiğimizde de likiditeleri hemen şurada bakıyoruz. Aigo'da 6.72 milyon dolarlık, T'de 2.74 milyon dolarlık bir likiditemiz var. Ama genel bakarsak şu anda yeşil gözüküyor. Likidite alınmamış gözüküyor. O yüzden şu anda acele etmeye gerek yok. Her şey Bitcoin'e bakıyor. Bitcoin'in durumuna göre hareket edebiliriz. Hala insanlar korkuyor arkadaşlar. Korku endeks seviyesi %32 nokta civarında. İnsanlar şu anda hala korkuyor. Dolayısıyla Bitcoin yukarı mı gidecek, aşağı mı gidecek, kimse alım yapmıyor. Bitcoin dominansına baktığımızda 62.9'da, Ethereum dominansına baktığımızda 7.2 seviyesinde. Genel bakarsak şu anda %70'ini dominansın Bitcoin ve Ethereum karşılıyor. Geri kalan %30'unu da tüm altcoin'ler karşılıyor. Bugünkü de analizimiz bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla acele etmeyin. Her şey Bitcoin'e bakıyor. Yukarı mı hareket edecek, aşağı mı hareket edecek, ona göre alım yapabilirsiniz. Ben hala dediğim gibi bu düşüşlerin bittiğini düşünmüyorum. Yukarı küçük bir hareket yapıyor ama aşağı iki defa hareket ediyor dolayısıyla. O yüzden çok acele etmeyin. Net bir kırılımı görelim. Şu anda net kırılımımız var ama daha belirsiz bir seviyede. Trump'ın sağ solu belli olmuyor biliyorsunuz. O yüzden acele etmeyin. Paranızı eritmeyin. Biliyorsunuz para kazanmak gerçekten çok zor. Dolayısıyla bir parayı kaybederseniz, sermayeyi kaybederseniz ve bu piyasadan dışarı kalırsanız tekrar bu piyasaya girmeniz gerçekten çok zor oluyor. Çok canı yanıyor insanların. O yüzden acele etmeyin. Sabırla bekleyin arkadaşlar. Bugünkü de analizimiz kısa ve öz şekilde bu şekil olsun. Çok teşekkür ederim herkese izlediği için. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.